Juno horoskopta Başak Burcu'nda yerleşmişse ilişki içerisindeki genel tavırlar ve eş adayımızın karakteristik davranışları Başak Burcu özellikleri taşıyabilir. Juno Başak Burcu'ndaysa ihtiyaç duyduğunuz partner verimli, çok çalışkan, titiz, hijyen ve sağlıkla ilgili birisi olabilir. İlişkinizde duygusal paylaşımlardan ziyade iş, çalışma ve hizmet kavramları ön plana çıkabilir. İş yaşamında veya hastane ortamında eşinizle tanışabilirsiniz. Burada eşin çok titiz, mükemmelliyetçi, aşırı eleştirel bir karakteri de olabilir. Birlikte çalışılan evliliklerde, iş ortaklıklarında Juno'nun Başak Burcu'ndaki yerleşimi verimlidir. Düzenli bir yaşam, iş, hizmet, çalışma, hijyen, sağlıklı yaşam, sadakat ve güven sağlam bir ilişkinin oluşabilmesi için gerek duyulan kavramlar olacaktır. Juno'nun horoskoptaki diğer gezegenlerle yaptığı açılarda önemli bilgiler verebilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz